Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber End portalı ve cehennem portalı yapmayı öğreneceğiz arkadaşlar. İşte bunun gibi arkadaşlar. Buna gereken obsidyen, çakmak, end gözü ve end portalıdır. Önce cehennem portalını yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Böyle arasında biraz boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. İçine çıkıyoruz arkadaşlar. İçini göstereceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar. İçi aynı böyle. Burası cehennem gibi bir yer arkadaşlar. Ya, tabi siz yaptım mı başka yerde olabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi end portal yapacağız. Bunları gözünüzün hizasında yapacaksınız arkadaşlar. Gözünüzün hizasında yapamazsanız olmuyor arkadaşlar. Bu gözler size bakacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içini gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir olması lazım. Bu ejderhayı yenmek için üstteki şeyler lazım arkadaşlar. Şunlar arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Geri ben buraya bir portal yaptım. Ejderhayı öldürerek dönebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bir dahaki videomda Minecraft'ta nasıl tuzak hazırlanır onu göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın.